Merhaba, bugün sizlerle Stoacı felsefenin derinliklerine ineceğiz. Bu antik bilgelik, günümüzde bile huzur ve içsel güç arayışında olanlar için güçlü bir rehber. Eğer siz de zihinsel gücünüzü artırmak ve hayatınıza huzur katmak istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi, Stoacı felsefenin temel prensiplerini keşfetmek için hazır olun. Birinci fikir, kabullenme. İlk adımımız, kabul etmek. Stoacı bilgelik bize, kontrol edemediğimiz olayları olduğu gibi kabul etmemiz gerektiğini öğretir. Bu, zihin gücünün temel taşlarından biridir. Hayatta karşımıza çıkan zorlukları, engelleri ve kayıpları değiştiremeyiz ama onlara karşı tutumumuzu değiştirebiliriz. Kabul etmek, bizi gereksiz stresten ve ıstıraptan kurtarır. Bu adımı atmak aslında içsel bir özgürleşmedir. Kendi deneyimlerinizden düşünün, kontrol edemediğiniz bir şey yüzünden ne kadar zaman kaybettiniz? Şimdi bu bakış açısını değiştirmenin zamanı geldi. İkinci fikir, iç disiplin. İkinci adımımız, iç disiplin. Stoacılar, kendilerini her gün geliştirmenin önemini vurgularlar. Bu, bir tür zihinsel kas geliştirme gibidir. Disiplin, zor zamanlarda bile ayakta kalmamıza yardımcı olur. Küçük ama kararlı adımlarla, sabır ve dayanıklılıkla dolu bir hayat sürdüğümüzde zihin gücümüzü artırabiliriz. Örneğin, düzenli olarak meditasyon yapmak, bir hedefe ulaşmak için günlük olarak çalışmak gibi alışkanlıklar, iç disiplininizi güçlendirecektir. Unutmayın, içsel disiplini beslemek, uzun vadede sizi her türlü zorlukla başa çıkabilecek hale getirir. Üçüncü fikir, duyguların yönetimi. Üçüncü adımımız, duygularımızı kontrol etmek. Stoacı felsefeye göre duygularımızın bizi yönetmesine izin vermemeliyiz. Öfke, korku, endişe. Bu duygular doğal ama onları nasıl yönettiğimiz bizim elimizde. Örneğin, stresli bir durumda olduğunuzda derin bir nefes alın ve durumu yeniden değerlendirin. Bu küçük duraklama, duygularınızı kontrol altına almanıza ve sakin kalmanıza yardımcı olabilir. Stoacı yaklaşım, her türlü duygusal dalgalanmaya karşı zihinsel bir kalkan oluşturmanıza olanak tanır. Bu şekilde duygusal dengemizi koruyarak zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabiliriz. Dördüncü fikir, anı yaşamak. Dördüncü adımımız, anı yaşamak. Geçmişte takılı kalmak ya da geleceğe dair kaygılarla dolu olmak, zihinsel gücümüzü zayıflatır. Stoacılar, şimdiki anın değerine inanır ve bu anda yaşamayı önerir. Geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin belirsizlikleri yerine şimdiye odaklanarak hayatın tadını çıkarmalıyız. Bu, hem zihnimizi arındırır hem de bize huzur verir. Bugün yapabileceğiniz en güçlü şey, şu anda yaşadığınız anı dolu dolu yaşamaktır. Anı yaşamak, zihinsel huzurun kapılarını açar ve bize gerçek anlamda özgürlük sunar.
Beşinci fikir, olumlu düşünce. Beşinci ve son adımımız, zihnimizi olumlu düşüncelerle beslemektir. Stoacı filozoflar, zorlukları birer fırsat olarak görmemizi söyler. Her zorluk, büyümek ve gelişmek için bir fırsattır. Zihninizi olumlu düşüncelerle beslemek, hem iç huzurunuzu artırır hem de hayatınızı daha anlamlı kılar. Pozitif düşünmek, sadece mutluluğun değil, aynı zamanda başarı ve tatminin de anahtarıdır. Olumsuz düşünceleri bir kenara bırakın ve hayatınızdaki her durumu bir fırsat olarak değerlendirin. Bu şekilde hem kendinize hem de çevrenizdekilere ilham verebilirsiniz. Bu beş adımı hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi düşünün. Hayatın içinde pek çok zorlukla karşılaşıyoruz. Bir sınavdan önce yoğun bir endişe mi hissediyorsunuz? Ya da belki iş yerinde, üstlendiğiniz sorumluluklar altında baskı mı hissediyorsunuz? Belki de bir ilişkide sorunlar yaşıyorsunuz ve bu durum sizi derin bir strese sokuyor. Bu tür durumlar modern dünyanın getirdiği yaygın zorluklardır. Ancak Stoacı felsefenin rehberliğiyle bu zorlukların üstesinden gelebilir ve içsel huzura kavuşabilirsiniz. Gelin bu durumlarda Stoacı felsefenin ilkelerini nasıl uygulayabileceğinizi keşfedelim. Hayatınızın her alanında karşılaştığınız zorlukları aşmanın en etkili yollarından biri, Stoacı felsefenin rehberliğine başvurmaktır. Bir sınav öncesi endişe duyuyor olabilirsiniz, iş yerinde yoğun baskı altında hissediyor ya da bir ilişkide zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarda Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihniniz sizi bulunduğunuz durumdan rahatsız edebilir. Fakat kontrol tamamen sizin elinizde. Kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmek, içsel disiplinle hareket etmek, duygularımızı yönetmek, anı yaşamak ve olumlu düşünmek, zihinsel gücümüzü ve iç huzurumuzu artırmanın anahtarlarıdır. Örneğin, iş yerinde bir toplantı sırasında stresli hissediyorsanız, Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlayın: gelecekte olacaklardan korkmayın, şu an karşınızda duran şeyler sizi korkutsun. Bu, kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanmanıza ve sakin kalmanıza yardımcı olacaktır. Hayatınızın hangi alanında olursa olsun, bu beş adımı uyguladığınızda içsel güç kazanacak ve daha huzurlu bir yaşam süreceksiniz. Unutmayın, zihinsel gücünüzü geliştirmek ve huzur bulmak sizin elinizde. Stoacı felsefe, bu zorlu yolda size ışık tutabilir. Hayatımızdan birkaç gerçek örnekle Stoa felsefesini size göstereyim.
Sınav öncesi kaygı. Bir sınavdan önce kaygılandığınızı düşünün. Marcus Aurelius'un dediği gibi, her şey bir görüş meselesidir. Değiştirmek için gücünüzü kullanın. Kaygınızı bir adım geri çekilip değerlendirin. Bu durumun sizin üzerinizde yarattığı etkiden bağımsız olarak siz hala kontrolü elinizde tutabilirsiniz. Bu bakış açısı sizi gereksiz kaygılardan kurtaracak ve sınavınızı en iyi şekilde geçmenize yardımcı olacaktır. İlişkilerde zorluk. Bir ilişkide zorluk yaşarken Marcus Aurelius'un şu sözlerini düşünebilirsiniz. Dünyada olup biten her şey size karşı değil, sizinle ilgisizdir. İlişkilerdeki sorunların kişisel olmadığını kabul etmek, onlara daha tarafsız ve sakin bir şekilde yaklaşmanıza olanak tanır. Bu yaklaşım, ilişkinizde daha sağlıklı ve yapıcı bir iletişim kurmanıza yardımcı olabilir. Belirsizlikle baş etmek. Geleceğe dair endişeleriniz olduğunda Marcus Aurelius'un şu sözleri size rehber olabilir. Gelecek için endişelenmeyin. Olabilecekler her zaman şimdiki andaki gücünüzle karşılanabilir. Belirsizlikler karşısında anı yaşamak ve her durumun üstesinden gelebileceğinizi bilmek sizi daha dayanıklı yapar. Olumsuz düşüncelerle mücadele. Kafanızda sürekli olumsuz düşünceler dolaşıyorsa, Marcus Aurelius'un şu tavsiyesini hatırlayın. Zihninizi temizleyin, düşüncelerinizin tutsaklığından kurtulun. Olumsuz düşünceleri bir kenara bırakmak ve her durumu bir fırsat olarak görmek size hem zihinsel hem de ruhsal bir rahatlama sağlayacaktır. Bu örneklerle Stoacı felsefenin hayatınızın her alanına nasıl uygulanabileceğini görebilirsiniz. Hayatınızdaki her zorluğu bir fırsat olarak değerlendirmek hem zihinsel gücünüzü hem de iç huzurunuzu artıracak. Stoacı felsefe binlerce yıl öncesine dayansa da bugün hala hayatımızı dönüştürebilecek güçte. Eğer bu adımlar sizin de hayatınıza huzur ve güç katıyorsa bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için abone olun ve bildirimleri açın. Unutmayın, gerçek güç iç huzurdan gelir ve bu huzuru bulmak sizin elinizde. Stoacı felsefeyi hayatınıza dahil edin ve hem zihninizi hem de ruhunuzu güçlendirin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse, daha fazla Stoacı felsefe ve kişisel gelişim ipucu için beni takip edin. Sizinle bu yolda birlikte ilerlemek için sabırsızlanıyorum. Unutmayın, gerçek güç içsel huzurdan gelir. Görüşmek üzere.